Bazı korkular mantıksızdır ancak bazıları çok gerçekçidir. Ne kadar kaçmaya çalışsanız da sizi her yerde takip eden bir his vardır. Biri sizi izliyordur. Ama döndüğünüzde orada kimseyi göremezsiniz. Geceleri uyurken odanın içinde bir gölge kıpırdar gibi olur. Ama bunu yorgunluğunuza verirsiniz. Bugün size anlatacağım hikaye tam da bu hisleri yaşamış birine ait. Gerçek mi yoksa sadece zihnin bir oyunu mu? Karar sizin. İlk belirtiler. İpek İstanbul'da yalnız yaşayan 27 yaşında bir kadındı. Bir hukuk bürosunda çalışıyor, yoğun ve stresli günlerinin ardından evine dönüp huzurlu zaman geçirmekten hoşlanıyordu. Ama son zamanlarda huzur onun için bir lüks olmuştu. İlk başta her şey basit ve önemsiz görünüyordu. Küçük şeyler, kapıyı kilitleyip yatağa girdikten sonra içeri birinin girdiğini hissetmek gibi ya da mutfakta bardağını bıraktığı yerden biraz kaymış bulmak gibi. İnsan yorgun olduğunda küçük detayları yanlış hatırlayabilirdi, değil mi? Ama işler gittikçe tuhaflaşmaya başladı. Bir gece uykusunun en derin yerinde boğazında bir baskı hissederek uyandı. Sanki birisi nefesini kontrol ediyor, onu izliyordu. Gözlerini açtığında odası zifiri karanlıktı ama kapısının aralık olduğunu fark etti. O kapıyı kilitlemişti. Bundan emindi. Rüzgar çarptı diye düşündü ama içindeki huzursuzluk hissi bir türlü geçmiyordu. Kırılma noktası. Olaylar giderek artıyordu. Bir gün işten eve döndüğünde salonundaki lambanın açık olduğunu gördü. Oysa çıkarken her şeyi kapattığını hatırlıyordu. Sonra banyosunun aynasında silik bir el izi fark etti. Elinin tersiyle aynayı sildi ama iz hala oradaydı. İpek kendisini paranoyak hissetmeye başlamıştı. Belki de sadece yorgundu. Ama bir akşam evde yalnız olmadığını kesin olarak anladı. Televizyon karşısında oturmuş yemek yerken gözünün ucuyla mutfağa baktı ve orada mutfak kapısının eşiğinde bir gölgenin durduğunu gördü. Kalbi hızlandı, kıpırdayamadı. Gözlerini kırpıştırdı ve tekrar baktığında orada kimse yoktu. Tamam dedi kendi kendine, kafayı yiyorum. Ama aynı gece yatağında yatarken tavandaki duman dedektörlerinden gelen hafif bir ışık hüzmesini fark etti. Ve o anda ışık kapatıldı. Birisi dedektörün üzerine bir şey koymuştu. Bu sefer korkudan taş kesildi. Evde birisi vardı. Ama nerede? Gerçekle yüzleşme. İpek artık bunu kafasında kurmadığını biliyordu. Hemen telefonunu alıp polis çağırdı. Polisler girdikleri evi detaylıca aradılar ama hiçbir şey bulamadılar. Kapılar ve pencereler kilitliydi. İçeride başka kimse yoktu. Polis memurlarından biri, muhtemelen yorgunluktan dolayı halüsinasyon gördünüz dedi. Ama yine de dikkatli olun. Ancak birkaç gün sonra İpek'in şüpheleri korkunç bir gerçeğe dönüştü. Sabah işe gitmek için hazırlandığında telefonunu şarja takmadığını fark etti. Ama bataryası tamamen doluydu. Biri geceleri telefonunu şarja takıyordu.
Ve asıl kabusu banyosunda bir şey fark ettiğinde başladı. Aynanın kenarında küçük, gri bir lens duruyordu. Bir kamera lensi. Biri onu izliyordu. Ama nereden? Kaçış. Polisi tekrar çağırdı. Bu sefer detaylı bir inceleme yapıldı ve sonuç dehşet vericiydi. Evin tavanında bir giriş kapısı vardı. Küçük bir depo alanı ve birisi haftalardır orada yaşıyordu. Polis yukarı çıktığında orada bir yatak, yiyecek kutuları, bir dizüstü bilgisayar buldu. Bilgisayarın ekranı açıktı ve İpek'in yatarken çekilmiş fotoğrafları vardı. Bu onun yaşadığı en büyük korkuydu. Biri gecelerce yukarıda saklanmış, onu izlemiş ve odasına inmişti. Yakalanan adam İpek'in eski apartman yöneticisiydi. Yıllardır binada yaşıyordu ve boş olan depolara izinsiz giriyordu. Anahtarları hala vardı ve İpek taşındığında gizlice evine girmişti. İpek hayatı boyunca bir daha asla bir kapıyı açık bırakmadı. O günden sonra taşındı ve güvenlik sistemlerine yatırım yaptı. Ama bazen geceleri uyuyamadığında tavanına uzun uzun baktığını söylüyor. Çünkü kimse gerçekten yalnız olup olmadığını asla bilemez. Bu hikaye size tanıdık geldi mi? Evde yalnızken birinin sizi izlediğini hissettiğiniz oldu mu? Yoksa bu sadece beynimizin bize oynadığı bir oyun mu? Yorumlarda düşüncenizi paylaşın ve daha fazla gerilim dolu hikaye için kanala abone olun.